Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft oynuyoruz. Çok güzel, evet acayip güzel bir yerde doğmuşum. Buzlar ülkesi. Buzlar ülkesi. Buzlar ülkesi. Hi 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 hi. Buzlar ülkesi. Hi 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 hi. Buzlar ülkesi. Buzlar ülkesi. Aa, aa. Arkadaşım bir bakar mısın? Şunun üzerinde kar vardı az önce. Şimdi gördüm. Akasya ağacının üzerinde kar. Bak şunlardan birisindeydi, adım gibi eminim. Kar vardı. Kar var, kar vardı. Vallahi. Vallahi kar vardı şunların bir tanesinde adım. Şunda, şunda bak, şunda kar var. Aa! Bak şunda kar var. Acayip bir durum değil mi? Dur ben bunu resmini çekeyim. Ben de ekran görüntüsü alındı sanırım. Sanırım dedim bak, dikkatini çekerim arkadaşım. Canım arkadaşım. Seni çok seviyorum. Çaktırmayın, hiç sevmiyorum. <laughs> Aa, ne vuruyorsun ya? O şaka yapıyoruz ya. Sen de hemen ciddiye alıyorsun. Bak işte kıskanç. Aa, magic. Magic magic. O magic'ler çok önemli. Kör şeytan diyor ki game moda geç. Bunun arkadaşım şeytanlık peşinde yine. Bak beni delirtme, senin adını veririm. Bak vurursan veririm. Nerede yaşadığını, yaşını, soyadını, fotoğrafını bile koyarım. Ben var bende çünkü. Sus. Ben az önce seni tehdit mi ettim ya? <laughs> Hayatımda yaşadığım en garip durum. Domuzcuk. Ama yemeyeceğim etini. Ya benim acil bir mera bulup koyun kesmem lazım ya. Aa, kartı ki. Neyse, ilk defa görüyormuş gibi davranmış. İlk defa görüyorum. Aman oyun bulmaktan uğraşacağım ben ya. <laughs> Aa, şimdi gitsin. Tamam, ben game moda geçmedim. Ben kesinlikle game moda geçmedim.
Arkadaşım senin akıl sorunların mı var? Soruyorum sana. Ya var ya bu videom çok izlenecek ha senin sayende. <laughs> Canım arkadaşım. Rahat dur. Hiç rahat dur. Hiç. Vurma. Hiç rahat durmaz ya. Aa, ne vuruyorsun ya? Hiç rahat durmuyor. Hiç. Sürekli bana vuruyor. Şaka şaka o. Tatlı çocuk o. Şeker brownie çocuk o. Ama Lego delisi bir yandan da. Arkadaşımız bana ip attı. Ama bir şeyim yok. Arkadaşım. Bir şeyim yok. Bak. Rahat dur. Rahat dur. Seni babama söyle. <laughs> O da sana sen bak babama söyle bak ne yapıyorum ben sana. Ne yapacağım döveceğim mi? Diyorum ben de. Ya acaba ben köy mü bulsam ya? Şans eseri köy buluyormuşum. Çok. Evet arkadaşlar, şu anda köy arayışına çıkıyoruz. Hemen 2 dakika bir şeyi kontrol etmem lazım. Evet, kontrol ediyorum. Evet, şimdi köy arayışına çıkıyoruz. Evet, hemen şuradan bir bakalım ne yapıyormuş. Aa, vantilatör sıkıntı yok. Evet, ne abi şimdi büyük ihtimal crafting table yapacağım. Evet, crafting table yaptım. Çubuk yapacağız. Hemen şöyle çubuğumuzu da alalım. Hemen bir balta kazma bir şeyler yapalım. Kılıç da olabilir. Hiç sıkıntı yok. Evet, kazma yaptım. Evet, şimdi hemen kazmaya başlıyorum. Şerit madenciliği yapacağım. Yani köy arayışına çıkıyorum ve ben şerit madenciliği yapıyorum. Bu nasıl saçma şey. Neyse bakacağız. Yani bir bildiğim taktik var ama bu meslek sırrı olduğu için size hayatta söylemem. Böyle şeyleri yapmamın bir sebebi var. Meslek sırrı söylemem. Meslek. Meslek sırrı. Akıl kullanıyorum ben. Meslek sırrı. Tamam. Hemen bir taş kazma, adını unuttum o arkadaşım. Hemen geliyorum arkadaşlar.
Evet geldim. Taş balta yaptım. O sırada arkadaşıma devretmiştim, ne olduğunu bilmiyordum. Orada koyun mu vardı? Baksana. Yok o taraflarda değil. Ha, tamam yokmuş. Şimdi hemen şey arayışı. Köy arayışı. Bir setimiz olaydıydı ya. Hemen bir şeyler yapayım. Şimdi ne yapacağım diye bakıyorum. Bir şeyler yapmam lazım. Yoksa öleceğim. <laughs> Kürek, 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 kürek. Şimdi hızlıca bir kürek yapalım. Taş mı yapsam ya? Taş yapalım. Taş yapalım. Ya da vazgeçtim. Tahta yaptım. Arkadaşım ne yapıyorsun? Evet, tekne yaptık. Şimdi hemen açılıyoruz. Tekneyle açılıyoruz. Teknemizde suya atladığın gibi tekneyi koy bin. Canım yarıya indi ya. Öf. Elma melma bir şeyin de mi yok yiyecek? Koyun eti yek çiğ. Aa, şey buldum. Neydi adı ya? Antik kalıntı. Antik kalıntı. Neyse ben antik kalıntı diyorum artık size. Ne diyorsanız. Altın bloğunu kesinlikle alacağım. Şimdi hemen o çakmak, altın hepsini alacağım. İki çakmağı da alacağım. Çakmak taşlarını, şu alev püskürten şeyi de alacağım. Adını unuttum o püskürten şeyin. La canım yarıda, canım canım, ne yapacağım? Hemen et yiyeyim. Eti acaba lava atsam pişer mi? Ya da pişmez ya. Pişmez, pişmez. <laughs> Gelmiyormuş ya. Başa gitti. Of.
Ya biz nereye gidiyoruz? Kaç tane biyom varmış burada da. Aa Yunusçuk. Yunus, Yunus, Yunusçuk, Yunus, Yunus, Yunusçuk. Yunus, Yunus, Yunusçuk, Yunusçuk, çuk. Aa orada bir tane yarık var. Neyse. Mantarlar ülkesi. Ben oraya mantarlar ülkesi diyorum adını bilmediğim için. Akşam oluyor ya. Üf. Tamam şöyle çıkalım. Aa Yunus peşimizden gelmiş. Yunus öldürsem mi acaba? Yok öldürmeyeceğim, vazgeçtim. Hemen şöyle tahtamızı alalım. Tahtayı ne yapacağım? Bir düşüneyim. Evet, yukarı çıkmak için kullanacağım. Çok akıllıyım ben ya. Aa karşıda var. Aa arı kovanı da var. Hadi balları alalım da camımız yok. Bakır var. Bakırcıklar var. Bakır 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 bakır. Diyarbakır yoluna, Diyarbakır yoluna. Evet, telif yemeyelim. <laughs> Duydum geçtim yoluna, akşam oluyor yor. Ne yapacağımı bilmirem, ne yapacağımı bilmirem. Del aklım, del aklım, del aklım, del aklım, del aklım oy. Bu sevdalar boşuna, hey bu sevdalar boşuna. Ben aklım, ben aklım, ben aklım, ben aklım, ben aklım oy. Arkadaşlar ben 2 dakika gidiyorum. Bilgisayarı arkadaşıma devrediyorum. Al bakalım. Sen de ölüyoruz. Allah. Tekrar o malzemelerin aynısını alacaksın. <laughs> Ben gidiyorum. Sana iyi günler.
Memat dier ki oha.
Allah Allah ya. Ben şimdi çok karışıyor ya. Ha neyse. Evet arkadaşım, nerede kaldık? Ne yapıyorsun? Nasıl? Ya 3 tane yünümüz de gitti Allah. Çıkacağım şöyle bir tane. Neyse ver, tamam bana ver. Aa su geliyor, su geliyor, su geliyor, su geliyor, su geliyor. Kapatamıyorum. Elimde sadece yaprak var. Kapatamıyorum. Ne oluyor lan, telefonumdan sesler gelmeye başladı. Yarın da Dünya, İstanbul, Türkiye'ye bu Kozmos muydu, Mozmoz muydu, öyle bir şeydi işte. O galaksi aracı düşecek Sovyetlerden kalma. Ya yarabbi Sovyetler, siz niye böyle bir şey yapıyorsunuz da? Yani tövbe tövbe ya. Adamlarınız geri dönemiyor, sonra uydunuzu bize düşürüyorsunuz ya. Gitsin Rusya'ya düşsün. Değil mi? Değil mi arkadaşım? O da evet diyor. Ne yapıyor? Bak orada koyunlar var. Koyunları kes. Atma onlar. At. Bak şurada koyunlar var. Bakın arkadaşlar, şurada koyunlar var. Koyuncuklar, koyuncuk. Neyse şu anda onlara bakacağım. Örümcek var ama. Örümceği öldürebilir miyim? Neyse sabah buraya geliriz. Sabah geliriz. Hadi dur öldüreyim de. Geber. Öl. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yarın bir daha Minecraft videosu gelecek.